Yusuf Günay'dan transfer açıklaması, Fenerbahçe'ye flaş gönderme. Yeni sezon öncesi hazırlıklarını sürdüren Galatasaray şu ana dek 5 yeni isimle anlaşma sağlamıştı. Sarı Kırmızılar'da başkan yardımcılığı görevini yürüten Günay, katıldığı bir programda flaş açıklamalarda bulundu. Merak edilen konularda olan Marcao hakkında konuşan Günay, Fenerbahçe'nin transferleri hakkında da ezeli rakiplerine göndermede bulundu. Galatasaray'ın ikinci başkanı Yusuf Günay, transfer çalışmaları ve takımın gidişatı hakkında TRT Spor'da katıldığı bir programda açıklamalarda bulundu. İşte Günay'ın sözleri. "Sessizliğimiz eleştiriliyor. Sessizlik denilen husus bizim de eleştirdiğimiz bir konu. Sessizliğimiz eleştiriliyor. Bu sene çok önemli olaylar yaşadık. Bir tanesi başkanımızın ciddi rahatsızlığı, gerçekten ağır rahatsızlık geçirdi. İki büyük ameliyata girdi. Son günlerde sağlığına kavuştu. Bir mucize gerçekleşiyor aslında. Tüm doktorları şaşırtan şekilde. Sağlığına kavuşması bizi son derece mutlu ediyor. Sayın Başkanımızın sağlığı konusu son derece önemliydi. Biraz sessiz kalındı gibi eleştiriler oldu, doğaldır. Çok konuşmayı doğru bulmuyoruz. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. FFP'ye harfiyen uyduk. UEFA ile FFP anlaşması yaptık ve 2 yılı geride bıraktık. 2 yıl boyunca UEFA anlaşmasının kurallarına harfiyen uyduk. Bu 6. transfer dönemimiz, 5'ini artıda kapattık. Bu sene de başa baş noktasında kapatırsak 1 yıl önceden anlaşmadan çıkıyoruz. 4 yıllık hükümleri sağlamış olacağız. Transfer yapmayacağımızın gerekçesi transfer yapmayacağımızın gerekçesi olarak ortaya koymuyorum bunu. Biz gerçekten akıl, mantık, Galatasaray'ın menfaatleri çerçevesinde hareket ediyoruz. Özellikle bu sene kendi yazdığımız senaryoyu uygulamak zorundayız. Takımımızın teknik ihtiyacı neyse kulübümüzün de mali imkanları doğrultusunda gerçekleşecek. Geçmişte yapılan yanlış transferler, yüksek maaşlar bugün bazı olumsuzlukların nedeni olarak görülebilir. Avrupa'da bile alınamayacak ücretler bugün ödeniyor. Bu oyuncular başka takımdan bu maaşları alamayacağı için de ayrılığa sıcak bakmıyor dedi. Ya baya baya konuşmuş ikinci başkan. Fenerbahçe'nin transferleri etkiliyor mu? Beni etkiliyor. Çok transferin zarar verdiğini düşünüyorum. Öyle etkiliyor demiş ve haberimiz burada bitmiş.